Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bugün Sunnin Flash Sunnin arkadaşlar MMC sileceğiz. Yeniden bunu boot yükleyeceğiz arkadaşlar. Bazı işlemcilerin bootları aynı arkadaşlar. Atıyorum ben bunun bootunu aldım. İşte TCL'de aynı işlemci numarası var. Boot'u kullanıp kendi firmasının full yazılımıyla arkadaşlar User data dosyasını yükleyebiliyoruz. Yani MMC komple atması da 13 dakika sürüyor arkadaşlar. Şimdi çalışan kartı sileceğiz. Enerjiyi çıkartıyoruz. Çıkarttık arkadaşlar. Çalışan kartı erase yapacağız. Buradan konsola basıyoruz. Enerjiyi takıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar durduktan sonra burada MMC erase yapıyoruz. Şu anda erase'mizi yaptık. Bir daha yapalım bakalım. Erase yaptıktan sonra arkadaşlar enerjiyi çıkartıyorum. Çıkarttım. Bak ışığın sönmesini bekliyorum. Takıyorum arkadaşlar. Error yazıyor bakın burada. Error yazıyor. Enerjiyi bir daha çıkartıyorum. Bir daha disconnect connect yapıyorum arkadaşlar. Enerjiyi bir daha takıyorum. Bakın arkadaşlar error veriyor. Şimdi bir programda bu yüklemesi yapacağız. Şimdi enerji çıkartalım. İşimiz bitti. UART'ı çıkartıyoruz arkadaşlar. UART'la işimiz yok şimdilik. Kristalleri kısa devre yapıyoruz. Sunni'de arkadaşlar kristalleri bazı kartlarda kristali kısa devre yapmanız lazım. Yapmazsanız bazen okuyamazsınız. Bilginiz olsun. Bakalım. Okudu mu? Şimdi burada bakalım okumuş, evet. Çekana basıyoruz arkadaşlar. Tarayacak. MMC'de bir arıza varsa veya bir sıkıntı varsa hem göreceğiz.
Bekliyoruz arkadaşlar şu anda. <coughs> Şu anda okudu arkadaşlar. MMC Partition açıyoruz. Bak, Partition işimiz yok. Key anahtarını da almayı gösterdik zaten arkadaşlar. MMC General'de şu anda boot yükleyeceğiz sildiğimizi. Zaten boot seçili arkadaşlar. Herhangi bir tuşa basıyoruz. 13AT 201 açtık. Bir seçili. Start'a bastığımız zaman şu anda boot'u yazdırıyor. Bak, bu kadar arkadaşlar. Tamam. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bitti. Çıkartıyoruz. Bak, bir dakika bile sürmedi arkadaşlar bu atması. Komple atması zaten 13 dakika. Kapattık. Kapattıktan sonra arkadaşlar yani HDMI UART takıyoruz. Taktık. Şimdi enerjiyi takacağız arkadaşlar. Logoda kalacak. Logoda demişim. İşlemcide kalacak. Bassam da açmaz arkadaşlar. Şimdi atıyorum bu 2841 arkadaşlar işlemcisi. TCL de kullanılıyor. TCL'nin boot'unu da atabilirsin. Aynı işlemci ise. Kendi firmanın full imajı olacak arkadaşlar. Hemen takıyoruz. Taktık. Bakın arkadaşlar. Taktıktan sonra biraz bekliyoruz. Enerjiyi çıkartıyoruz. Biraz bekliyoruz. Takıyoruz arkadaşlar. Kendi bitiriyor. Ondan sonra müşteriye teslim ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun amacı ister komple MMC'yi yükleyebiliriz 13 dakikada. İster bu sistemle de en fazla 12-13 dakika arkadaşlar. Bunun bilgisini tablet versiyonu veya işletim sistemlerinin birini aldığınız zaman bir tane yazılım veriyoruz arkadaşlar. Normalde bunun 4 tane yazılım var. Onlardan birini seçebilirsiniz. Bunlar gibi arkadaşlar. Hem iğneli bu. MMC'leri kopyalayabiliyorsunuz. Bunlar hep JTAG modunda bağlantıları var. Bunlarla arkadaşlar MMC'leri hızlı bir şekilde yazabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar. İster MMC ister NAD arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız. Biz bunları artık kullanınca arkadaşlar işte bu Azure JTAG Promon Azure JTAG veya RT89H arkadaşlar. Kullansanız da zaten çoğu arızaları arkadaşlar çözemezsiniz. Yani belli bir kartlarda, hani şifre olmayanlarda bunlarla işlem yaparsınız. Ama çok vaktiniz alır arkadaşlar. Şimdi RT89H'da ben okuma yapsam JTAG modunda arkadaşlar. Herhangi bir BGA makinesini kapattığım zaman veya panel makinemi kapatıp açtığım zaman arkadaşlar parazitten dolayı yarıda kalır veya işte bir balanslı bir tane havyayı kapattığım zaman veya lambayı kapattığım zaman, açtığım zaman hata verir arkadaşlar. Bu programcıları kullanan ustalar biliyordur zaten bu işi. Bunun altta CP Flash'tı arkadaşlar. İşte EEPROM'larda başarılı bu. Hani bunu JTAG'da kullananlar bunu biliyor. Bana bazı ustalar soruyor. İşte bu sistem farkı. Arkadaşlar bu bir kere uzun sürüyor. İkincisi hata veriyor. Biz bizim sistemde boot'unu alıp kopyalayabiliyoruz, atabiliyoruz. Lisans anahtarını alabiliyoruz. Hani bununla yapabiliyorsanız helal olsun. Yapabiliyorsanız. Zaten bunu araştırın edin arkadaşlar. Alan kişiler de biliyor bunu kullanmasını. Hani sorunlar yaşıyor, bizim sistemlerimizi alıyorlar. Bunu alan kişilere sorun veya internetten araştırın bunu. RT89H. Çoğu şey çözemezsiniz de, hata da veriyor. Bunu kullanmadan bizim sistemlerle arkadaşlar işi çözüyorsunuz. Önemli olan işi bilmek. İşi bilirsen biz bunu çözüyoruz arkadaşlar. Bu bir işte bazı akıllı ustalarımız var. Yani bunu normal programlayıcı sanıyor. Bu normal programlayıcı falan değil arkadaşlar. Bu başka bir amaç için kullanılan bir aparat. Bu aparat ayrı satılıyor, bu ayrı satılıyor. Bu başka bir amaç için kullanılan bir cihaz. Bunun bilgisini veriyoruz. 1000 liraya kendi alıyor bununla beraber. Verdiğimiz yazılımı arkadaşlar kullanabiliyor. Yani bunu hemen programlayıcı diye bana satmıyorlar. Öyle sanan akıllı ustalarımız var. Arkadaşlar boş yere şey yapmayın. Aklınızı yormayın. Bizim iş profesyonel arkadaşlar. Biz bu işi senelerdir yapıyoruz. Ya bana soruyorlar arkadaşlar, bu cihazı biz satmıyoruz. Biz telefon tamircileri yazılımını 10 lira 15 liraya veriyoruz arkadaşlar. Kaç tane yazılım isterse bunu. Zaten tablet versiyonu veya işletim sistemi alanlara ücretsiz veriyoruz. Bu cihazı biz göndermiyoruz veya hediye etmiyoruz. Böyle soranlar oluyor. İster tablet versiyonu al, ister işletim sistemi al. Bunun yazılımını ücretsiz veriyoruz arkadaşlar.
Ya şimdi arkadaşlar bunun yaptığını hiçbir şey yapamıyor. Yani şifrelememsiler var. Hani karşınıza gelmiştir. İstersen key anahtarını al. Yani sağlamdan ECC takla key anahtarını al. Alsan bile boza yeni emmc taksan bile veya işte aynı emmc yüklesen bile çalıştıramazsın. Yani Sony'de çalıştırabiliyorsan veya Samsung'un televizyonlarında çoğunda çalıştıramazsın. Ama bunlar imaj olarak aldığı için çalışırsın. Yani firmalar arkadaşlar artık uyanık. Yani bunu önceden Philips yapıyordu. Daha öncelerden Sony yapıyordu. Samsung yapıyordu. LG'nin bazı modellerinde var. Vestel'de var. Arçelik'te, Beko'da. Bunların çoğunda var. Yani Onvo'da var bazılarında. Yumatu'da bile var arkadaşlar. Yumatu kartlarında. MMC'yi kopyala. Bak kopyala. Sağlamdan boza at, çalıştıramazsın. Key anahtarı da yok. Çalıştıramazsın onlarda. Yumatu'da. Adam işletim sistemi kurmuş şifreli. Normal programlayıcıda çözemezsiniz. Bununla çözersiniz anca. Bizi takip edenler, bizden alan ustalarımız işini profesyonel bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Kendini geliştiren bizimle çalışır, alır. İşlem bu kadar. Siz bir saat uğraşın arkadaşlar. Bir de o ara havaya kapansın, 2 saat olsun. Biz en fazla 15 dakikada işimizi çözer. Müşterimize teslim ederiz. Hani key muhabbetini anlattım. Key'ini almıyorlar arkadaşlar. Ustalar bazen işte belli bir süre sonra arkadaşlar çöküyor. Key'ini alacaksın, çalışabilir. Hani internette çalışabilir. İşte Netflix'te çalışabilir. YouTube'da çalışabilir. Ama key'ini al ki at yerine orijinal gibi. İşte bizim işleri baltalamaya çalışan ustalar var. İşte biz bu işleri üretiyoruz arkadaşlar. Ustalarımıza, sayın ustalarımıza bazı tamircilerin işine gelmiyor. İşte bunu alıyor adam. Sorunsuz MMC'leri yüklüyor. Atıyorum bir firma tamirciye 5 tane kart yollayacağına bizden alıyor, yollamıyor. Hani biz bazılarının işine gelmiyoruz arkadaşlar. Bizi kötüleyen bazı şerodokları var arkadaşlar. Ya ben onlara, yani bizi kötülüyorlarsa Allah bin şeyini versin arkadaşlar. Karaktersiz insanlar zaten kötüler arkadaşlar. Yani işine gelmiyorsa bu işi yapma kardeşim. Veya işi öğrenmenizi istemiyorlar. Yani genelde tamirciler arkadaşlar. Ben gördüğüm kadarıyla. Dediğim gibi bu şerodokları bizim işleri baltalamaya çalışanlar var. Değil mi yani? Allah şeylerini versin arkadaşlar. Siz anladınız.
Sizin bu işleri yapmanızı istemeyenler var. Biz burada yapılıyor diyor, görüyorsunuz videolarda. Yani bizi hani bu işlerde öğretmeyin. Bizi arıyor işte. Ya işte usta sen öğretiyorsun millete bu işi. İşte malzeme arıyor. Bize iş gelmiyor. Bizim işler gidiyor falan diyenler vardı, arayanlar. İstanbul'da var bir tane bu işleri yapıyor arkadaşlar. Sony kartları falan, PHILIPS kartları yapıyor. İsmi başı M. Ya sana dedim kardeşim, biz bu işten hem para kazanıyoruz. Ustalarımız da bu işi yapıyor. Baş harfi M arkadaşlar. İsmini söylemeyeceğim. İstanbul'da Sony kartları yapanan yapıyor. PHILIPS kartları. Ya kardeşim sen de yap, adamlar da yapsın. Herkesin rızkına. Bizden öyle bunlara, bu bilgileri alanlar bedavaya almıyor. Yani 15 lira veriyor, 25 lira veriyor, 35 lira veriyor. Tablet versiyonu 26 veriyor. Niye öğrenmesini istemiyorsun? Herkesin işi rast gider arkadaşlar. Ben herkese bu işi öğretiyorum. Biz bu işten de ticaretten kazanıyoruz. İşine gelmeyen hani Facebook sayfamızı takip etmesin. TikTok'tan da çıksın arkadaşlıktan, YouTube'dan çıksın. Çekemeyenler güle güle arkadaşlar. Yani biz bu işi öğretiyoruz arkadaşlar. Hani bizi çekemeyenler lütfen kanalımızdan, sayfamızdan ayrılsınlar.